Değerli kardeşlerim, davetimizi geri çevirmeyip teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Size kardeşlerim diyorum. Çünkü bizler Türkmen, Kürdi ve Arap aşiretleri din kardeşiyiz. Bugün buraya içine hapsolduğumuz ateş çemberini kırmaya geldik. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Amin.
Aşiret kanununu hepiniz biliyorsunuz. Bu masada oturan herkes benim misafirimdir. Aranızda husumetli aileler, anlaşmazlık yaşayanlar olabilir. Ancak benim topraklarımda kimse kimseye zarar veremez. Kurşun sıkamaz. Ben istiyorum ki bu masada sağlanacak barış kalıcı olsun. Yıllardır süren savaşlar, katliamlar ve türlü fenalıklar sebebiyle karşı karşıya geldiğimiz oldu. Ama artık birlik zamanı. Şimdi dostu, düşmanı ayırt edip birlikte saf tutma zamanı.
Evet, birlik zamanı. Savaşmaya mecalimiz kalmadı. Bitsin bu düşmanlıklar.
Önümüzde zorlu bir mücadele var. Siyasi, ekonomik ve askeri her türlü desteğe muhtacız. Hal böyleyken bölgemizdeki girişimcilerden gelen teklifleri de değerlendirmek durumundayız. Şimdi sizlere bu toplantının düzenlenmesine öncülük eden, hatta bazı davetlilerin icabetine bizzat aracılık eden çok değerli bir iş adamını takdim edeceğim. Kendini bu topraklara adamış Sayın Ferdinand. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Galip Ağa. İşte hayalini kurduğum tablo. Dostlarım, ben yıllardır bugünün gelmesini bekliyordum. Haritanın karşısına geçip sizlerin sahip olduğu toprakların birleştiğini hayal ediyordum. Şimdi bu hayale her zamankinden daha yakınız. Benim kim olduğumu merak ediyorsunuzdur.
Adım Ferdinand. Sinitiyatif'in kurucusuyum. Sinitiyatif'i duymuş olabilirsiniz. Dünya çapında saygınlığı olan çok başarılı bir şirket. Ama benim için yalnızca bir araç. Ben ticari zaferlerle ilgilenmiyorum. Beni ilgilendiren tek şey insanlığın kaderi. Tüm ayrılıklar Babil'de başladı. Babil'de de son bulsun istiyorum. Ben Ferdinand, Orta Doğu'ya barışı getirmek için buradayım.
Getireceğiniz sözde barışa yer açmak için mi milyonları öldürdünüz? Ben Polat Alemdar. Tarih tekerrür etmesin diye buradayım.